Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı geceler. Bugün 13 Haziran. Saatimiz şu an saat gece 11 gibi. Şu an tepeli kızı görüyorsunuz ama aslında bu videoyu tepeli kız için değil de yeni yatıracağımız gurk için çekiyorum ben. Şimdi yerini hazırladım. Son rötuşları yapıyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şimdi bu bizim tozumuz. Caniper olan toz. Şimdi bunu alta koyuyorum. Döküyorum yani. İkinci olarak yumurtaları koyacağım. Şimdi sıcak mevsim olduğu için bu şekilde döktük. Elimizi daha sonra sabunlayacağız. Toz arasına karışsın. Şimdi yatıracağımız şunu kullanıyoruz arkadaşlar toz olarak. Yatıracağımız tavuğumuz arkadaşlar Tepeli'nin kardeşi. Yani aynı ananın büyüttüğü. Zaten kümesimizde ilk, o zaman da video çekmiyorduk ama ilk kümesimizi yapıp da başladığımız zaman Tepeli'nin annesi anaç tavuğumuz, anaç kurkumuz vardı. Videolarımızda var, eski videolarımızda. Onu getirmiştik. Yanında arkasında 13 tane civcivi vardı. Tepeli dahil olmak üzere. İkisi öldü, 11 civciv kalmıştı. Onunla beraber 2 tavuk, bir tane daha horozla. Yani 3 tavuk, bir horoz, 11 civcivle kümes serüvenimiz başlamıştı. Şimdi tepelimizin kardeşi dediğim benim tavuğumuzu göstereceğim birazdan. O follukta yatıyor. Şimdi niye gece böyle yapıyoruz, geceleyin çekiyoruz? Gündüz yatırmak varken. Şimdi Tepeli'de de aynı sıkıntıyı yaşamıştık arkadaşlar. O da şu an follukta yatıyor. Follukta yattığı için kuluçkası folluk. Şimdi biz ona yeni bir kuluçka yeri hazırlıyoruz. Ve bu yeni yerdeki bu yumurtaların üstüne yatıp onun buraya alışmasını bekleyeceğiz. Şimdi onun altına da tepeliye 15 tane koymuştum. Tepelimizin maşallahı var. Kurtlukta bayağı tecrübeli. 15'in 15'i de doluydu ama altındaki yumurtalardan 2 tanesini kırmıştı. Kırmış yani. Ondan dolayı altında İki tane kırık olunca 13 yumurtaya düştü. Şimdi seçiyorum arkadaşlar. Bu arada ilk defa bakın bunları bugün bir abiden aldım. Kümesime ilk defa dışarıdan yumurta getirip, yani kuluçkaya dışarıdan yumurta getirdim. Normalde bu zamana kadar yatırdığım bütün gurklarda sadece kendi kümesimin yumurtalarını kullanıyordum ama abide Sussex tavukları var biraz fazla. Sussex hoşuma giden bir tavuk görüntü olarak yani. Sussex tavuk çıkar umuduyla yumurta aldık. 3, 6, 9, 10, 11. 2 tane daha koyacağız. Bunlar benim kendi kümesimin yumurtaları. Şu ikisi. Şunlar da onlardan gelen ama şu kahverengiyi koymak istemiyorum. Bu Ataks veya Lohman tavukları da var. Onların da olabilir. Bu da. Şimdi bunlar neden koymak istemiyorum arkadaşlar? Bunların kabukları sert. Civcivlerin çıkımı zor oluyor. Bu da kahverengi gibi. Acaba kendimin yumurtalarını mı koysam? Şimdi kendi yumurtalarımı koyacağım arkadaşlar. Kendi yumurtalarımı koyayım. 13'e tamamlamış olayım şu an için. Şimdi şöyle, neden kendi yumurtalarımda birazcık daha şey yapıyorum? Sebebi de şu. Tepeliye 15 tane koyduk. 15'te 15. Yani hiç şeysiz, kaçaksız olmuştu. Sebebi de 2 tane horozumuz var. 12 tavuğumuz var. Ve bu da tavukların, yumurtaların döllülük oranını iyi şey yapıyor. Acaba civciv mi geliyor? Var mı? Aha. Dur bakayım. Ana çıkmış mı? Dur kızım. Evet ötüyor. Evet şans işte. Yani gurk yatırırken bakalım. Burada da şöyle tepelinin, evet bir tane daha ötüyor altında. Dur kızım. Bu da hangisinde ötüyor acaba? Bakın arkadaşlar şunu da kırmıştı. Şurada. Evet şuradan şöyle gözüküyor. Bugün bunu kontrol ettim gündüz. Sıkıntı yok. Civciv yaşıyor içerisinde. Hareketliydi. Tamam kızım sakin ol.
Sabaha kadar onu çıkarır. Onu altından alacağız ama. Çünkü tepelimiz biz gelmeden önce yatmıştı. Onlara 1-2 gün kutunun içerisinde mecbur bakacağız. Şimdi 13 tane yumurtayı koydum arkadaşlar. Bakın. Şimdi gidelim. Şöyle. Genç tepelimiz de zaten burada. Civcivleri onların. Onun civcivleri 15 günlük oldu. 2 haftalığı geçtiler. Evet, bu bizim polimiz. Çilli tepelimiz. Sakin ol, sakin ol. Sakin ol. Burada beyaz güvercinimiz duruyor. Sakin olun. Bu bizim uzun bacağımız. Uzun bacak uzun. Şimdi arkadaşlar tavuğumuz burada. Bakın. Bu tepelinin kardeşi olan tavuğumuz. Tepeli ile aynı ananın büyüttüğü anacın. Onun kardeşi bir başkası şu. Aynı dönemin civcivi. Ve bir başkası da fıstığın yanındaki, onu da gösterelim. Şu. Şu kırmızı. O anaç tavuğumuz bir tane daha civciv yaptı kümesimizde, üretti. O da şu. Kür rengimiz. Ondan sonra da öldüydü zaten. Şimdi bunu buradan alıyoruz. Tabi bakın şunu da gösterelim. Şimdi bu kızımızın altında yumurtalar var, görüyorsunuz. Bakın bunlar renkli çizilmiş kalemler. Bunlar follukta sabit duruyor. Bunlar grup tavuğumuzu şey yapmak için. Bu tavuğumuzun boynunda bir sıkıntı var ama bilmiyoruz. Boynunun bir tarafı şiş. Kontrol ettik. Kemik o da. Şimdi ben bunu alıyorum buradan. Yeni yerine götüreceğim. Şimdi burada videoyu durdurayım. Şimdi getirdim yumurtaların üstüne arkadaşlar. Bakın. Koydum. Şimdi bunun üzerini buraya alışması için 2 gün boyunca açmayacağız. Kutusu da hazır. Önceki tepelideki videodan izleyebilirsiniz. Bunu böyle yapmamızın sebebi follukta kuluçkaya yattığından kaynaklı olarak. Şimdi bakın şunu yapıyorum. 2 gün falan yatacak tavuğumuz. 2 gün açmayacağım yani hiç üstünü. Bakın şu tozdan tavuğumuza da döküyorum şu şekilde.
Dur kızım. Hı. Bakın şöyle tüylerin arasına girsin diye. Bakın şu an yumurtaya yatmıyor burada. Şu an için. Ne yapıyoruz? Buraya alışabilmesi için. Bakın. Bakın burayı kapattık. Bunu da içeride bıraktık. Yumurtaların üstüne orada. Bakın. Evet. Şu an yumurtaları altına alıyor. 13 tane koyduk arkadaşlar. Yaz mevsimi. Havalar sıcak. 2 gün boyunca yatacak. Ellemeyeceğiz hiç. 2 gün sonra dışarıya salacağız. Hem bir eşelenebilsin hem de kalksın. Çünkü tuvaletini tutacak 2 gün boyunca. Yumurtaların üstünde yattığı için tuvaletini yapmayacak. Yemini suyunu içecek. Sonra tekrardan bu şekilde getireceğiz. Buraya koyacağız. Böylece senenin 4. gurku oluyor bu. Tepeli 2 defa yattı. Genç tepelimiz 3. Bu da 4. gurkumuz oluyor. Böylece gurkumuzu yatırmış olduk arkadaşlar. Bismillah dedik, koyduk. İnşallah civciv videosunu çekmekte nasip olur.